Birileri çıkıyor, sıra bizde.
Hı hı.
Ben bu sıra bizde biraz benim kanıma dokunuyor yani, onu söyleyeyim. Ne, neyin sırası kardeşim?
Neyin sırası?
Neyin sırası? Yani biz e, Kurtuluş Savaşı vermiş, emperyalizme karşı zafer kazanarak bir ülke kurmuşuz ve bunu da kimseye terk etmek gibi bir niyetimiz yok.
Neyin sırası hocam?
Ha, içeride kötü yönetiliyor muyuz? Kötü yönetiliyoruz. İçeride e, kamplara ayrılmış vaziyetteyiz, fakirleşmiş vaziyetteyiz, demokratik haklarımızı istediğimiz gibi kullanamıyoruz, ifade hürriyeti kısıtlı, e, iktidar kendi yandaşlarına ayrı, e, karşısına ayrı davranıyor. Bütün bunlar var, bütün bunlar var ama bütün bunların üstesinden gelecek olan da yine biziz. Başkası gelmeyecek yani. Bunlara teslim olacaksak o zaman mesele yok. Bırak gidelim memleketi yani.
Yani bunların tek çözüm noktası terör.
Nereye gideceğiz?
Yani gidecek yerimiz yok.
Gidecek yer.
Peki
Gidecek yerimiz yok.
Dolayısıyla biz
bütün, bütün bu sorunlar varken bizim tek odaklandığımız terörsüz Türkiye süreci oldu son günlerde.
biz evet, yani ben Atatürkçüyüm falan demekle de olmaz, tamam mı? Onun, onun için Atatürkçüysen buna karşı mücadele edeceksin.
Evet.
Ee, bu daha güvenlikli, daha müreffeh, daha özgürlükçü e, Cumhuriyetin bize bahşettiği şeylere de biz layık olacağız. Ona göre bir yönetim organize edeceğiz. Yani ben bu dönemin e, elbet geçici e, olduğunu düşünenlerdenim. Geçiyor. Bunlar da öğreniyor. İnsanlar Atatürk'ün kıymetini şimdi karnelerden Atatürk'ün fotoğrafını çıkartıyor.
Çıkarıyorlar. Tabii.
Çıkarsın. Atatürk ihtiyacı her geçen gün kendisini daha çok gösteriyor. Yani insanlar daha çok Atatürk'ü anlıyorlar. Fotoğrafla Atatürkçülük olmuyor zaten. Fotoğrafla Atatürkçülük olsaydı olmazdı. Öyle geldi. Zaten Atatürkçülükle ilgili o fotoğraflar falan da belirli dönemin ürünleridir. Yani ne Atatürk döneminin ürünüdür ne ondan sonraki dönemlerin, daha sonraki dönemlerin ürünüdür. Sahte bir Atatürkçülük, bir gardırop Atatürkçülüğü aldı başını gitti. Bağımsızlığı esas alan, üretimi esas alan, insanları kanun ve fırsatlar önünde eşitliğini esas alan bir sistemdir Atatürkçülük. Yani ülkenin bağımsızlığıdır. Nasıl bir bağımsızlık? Tabii ki yirmilerdeki gibi bir bağımsızlık yok. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Karşılıklı bağımlılık var. Ama sen siyasi kararlarını özgür olarak benim çıkarıma bu aykırı, buna katılmıyorum deme hakkın varsa o senin bağımsızlığındır. Senin üretimin yeterliyse kimseye zaten bağımlı olmazsın. Kozların vardır elinde. Egemenlik halktaysa bugün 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 bunlar yok.
Bugün bunlar yok mu?
Bak bugün söyleyeyim size. Kim seçiyor milletvekillerini? Üç tane parti başkanı seçiyor.
Halk istediğini milletvekili olarak meclise gönderebiliyor mu? Yok. Yok, gerçekten yok. Kişiler özgür mü? Her düşündüğünüzü söyleyebiliyor musunuz? Hayır, söyleyemiyorsunuz. Bugün korku iklimi hakim. Bunları kıracağız. Biz kırmadan da zaten Cumhuriyete layık olamayacağız. Atatürk'e de layık olamayacağız. Yani Atatürk bize bir yol açtı. E, o yol e, o gün kendine göre bir takım e, ilkeler benimsedi. Onları ve ortaya koydu. E, o günün değerleriyle bugünün değerleri elbette farklılaşmışsa biz onu zenginleştirerek, Cumhuriyeti zenginleştirerek, sadece koruyarak değil bakın, zenginleştirerek yüceltebiliriz. Ya sadece koruyarak yüceltemeyiz yani. Nasıl yapacağız? Daha ileri noktalara taşıyacağız. Daha özgür, daha egemen, daha kendi ayakları üstünde duran, daha çok üreten. Yani bunları sağlamak durumundayız. Bunu nasıl sağlayacağız? Onun derdi içerisindeyiz. Ha bu dönem evet zor bir dönem. Ee, işte din belli ölçüde istismar edilerek buraya gelindi. Birilerinin karnı doyurulduğu için buraya gelindi. Devletin içerisinde kadrolar verildiği için bu noktaya gelindi. E gelindi ama buradan döneceğiz. Yoksa e, buradan dönemezsek zaten e, bizi daha kötü e, günler bekliyor. Ama bunu biz yapacağız. Başkası yapmayacak yani. Bunu yapacak olan biziz. Buna teslim olursak biz, yok sıra bize geldi. E o bir dakika dur bakalım ya. Nereye geliyorsun sen yani? Senin sınırın var. Bak Danimarkalı ayağa kalktı.
Evet, Avrupa ayağa kalktı.
Ya Danimarkalı ayağa kalktı. Ne yapıyorsun sen dedi. Direnecek karşındaki bir dakika dur diyecek. Ya ben ne yapıyorum? Bakın Almanya İkinci Dünya Savaşı esnasında Birinci Dünya Savaşı'ndaki Türk ordusunun nasıl savaştığını bildiği için Türkiye'yi işgal etmeye girişemedi. İşgal edebilirdi. kırk altmış tümen ihtiyacı çıkardılar. Vazgeçtiler. Yani buna cesaret de edemedi Hitler. Rusya'ya gitti, Türkiye'ye gelemedi. Yani Türkiye'yi öyle sıradan bir ülke, sıra bize geldi metaforuyla ayakta tutamazsınız yani. Ya da kandıramazsınız insanları. İnsanların içinden başka bir şey geliyor şimdi. Yani Atatürk'ü karneden kaldırdın. Ama Atatürk'ün bağımsızlığını, egemen ülkesini, meclisini, kurumlarını, üniversitelerini
Kaldırman
nasıl kaldıracaksınız? İkinci Dünya Savaşı'nda aşı üretip de Çin'e satan, sen kapatmışsın onları şimdi.
söz konusu değil.
Nasıl yapacaksın? Yani bütün Rusya'dan, Çin'den, Almanya'dan e, aşı aldın. Yani onları o Hıfzı Enstitüsü'nü modernize etseydin e, bugün aşının sahibi sen olurdun.
Hafsa Enstitüsü.
Dolayısıyla Türkiye bugünleri aşacaktır yani.
O sıra e, size geldi, bize gelir metaforunun.
Aşacak. Evet. Öyle ama bu etnikçilik de olmaz. Kanun ve fırsatlar önünde vatandaşını her alanda eşit kılarak olur. Kimsenin kimliğini inkar ederek falan da olmaz. Kimsenin inancına saygısızlık ederek de olmaz. Ama inanç dayatarak da olmaz.
Onun için laiklik ve liyakat bu işin en temel konusudur. Kurumlar öyle ayakta durur. Yoksa duramaz ayakta.
Siz e, Sayın Yavuz'un bu tweetiyle ilgili ne söylemek istersiniz?
Efendim aynen katılıyorum. Ee, ancak şunun altını çizmek istiyorum. Burada e, evet yani e, biz farklı bir milletiz, farklı bir devletiz. Ancak Türklerin de şöyle bir özelliği var. E, milli mücadele yıllarında işte e, işgal karşısında efendim çoban ateşleri gibi ülkenin her tarafında bir karşı hareket ortaya çıktı.
Hı hı.
Ama ne zaman ki bunlar Sivas Kongresi ile beraber e, Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde bir araya geldi. O zaman başarı elde edildi. Dolayısıyla bugün e, milli duruşu olan, millet kaygısı, devlet kaygısı, egemenlik, bağımsızlık kaygısı olan milletimizin e, bir ve beraber olması lazım. Herkes kendine çekmeye kalkarsa bunu, herkes ben derse olmaz.
Olmaz.
O, olmaz.
Olmaz. O zaman da öyle olmadı zaten.
O, o, o halde Hüseyin Başbey'in, genel başkanımız çok enteresan bir yaklaşım var bu konuda. Diyor ki, hükümet çok rahat diyor, iktidarı paylaşabiliyor diyor. Büyük küçük demeden, az o çok demeden ne kadar kendisi gibi düşünen insan varsa iktidarını paylaşıyor diyor. İktidarını bak. Ama muhalefet muhalifliğini paylaşmıyor diyor. Ya iktidar <clears throat> bir erktir, yönetebilme erkidir. İktidar bunu paylaşıyor ama muhalefet muhalefet olmayı paylaşamıyor. Ya biz muhalefeti bilmiyoruz. Muhalefeti öğrenmeden iktidar olunmaz. Muhalefet, dolayısıyla bugün yapılması gereken ne kadar güzel bak ifadeler, beyanlar, tarihi realiteler. O halde buradan hareketle bizim muhalefet, muhalefet olarak bir masa etrafında toplanabiliyor muyuz? Toplanamıyoruz, toplanılmıyor. Altılı Masa'da gördük biz bunu işte.
Evet.
Hüseyin Başbey dedi ki kayıtsız şartsız dedik, dediklerinize evet diyorum. Madem parlamenter sisteme geçilecek, ben de varım, her türlü desteği veriyorum. Hiçbir talebim olmadan dedi. Almadılar masaya, almadılar ya.
Ya ona geçelim. Şu e, <clears throat> terörsüz Türkiye masası kurulduğunda Cumhuriyet Halk Partisi bir dakika kardeşim ben buna katılmıyorum dese ve bütün muhalefeti yan yana getirseydi bugün Türkiye başka bir noktadaydı.
Oturmuyorum deseydi.
Kesinlikle. Gene aynı Cumhuriyet Halk Partisi.
Başka başka bir şey, başka bir noktadaydı.
Peki ben size müdahale etmek zorunda kalacağım.
Şu, şunu da müsaadenizle.
Ha, zaman geçti değil mi?
Özgür Özel İhsan Genel Başkanı dinliyoruz.
Evet.
C H P Genel Başkanı. Diyor ki işte şu kadar sayfa konuşuldu, bu kadar sayfa yayınlandı. Nerede şu kadar konuştuğumuz sayfalar? Ya kardeşim sen de ağzınla ikrar ediyorsun ki her konuşulanlar açıklanmıyor, ifade edilmiyor. Dolayısıyla burada bir el var. De ki kardeşim madem öyle siz bizim dediklerimizi dikkate almıyorsunuz, bizim dediklerimizi kayıtları geçiyorsunuz, geçmiyorsunuz. Madem bir hoşnutsuzluk var, Şekil değil kardeşim. Ya burada dikkat ederseniz siyasi hesaplar bakın devlet hesaplarının önüne geçiyor. O halde bakın eğer biz bu süreçleri atlatırız biz. Bunlar sorun değil. Ama bir ve beraber olursak,
Ama giderek zorlaşıyor tabii bu söylediklerim yani.
heh, heh, bir ve beraber olmak şartıyla.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi soruyorlar X partisine, hele seçim vakti gelsin düşünelim. Ya hangi seçimden bahsediyorsun ya?
Evet.
Seçimi getirme adına da, seçimi hazırlık adına da senin o ittifakı kurman gerekmiyor mu?
Harekete geçmek gerekiyor.
Bir ve beraber olman gerekmiyor mu?
Evet.
O halde buradan tekrar,
O zaman samimi bir açıklama olmuyor.
buradan ben muhalefete samimiyet e, efendim öneriyorum.
Gelen açıklama.
Sayın Hüseyin Başbey'in ifade ettiği gibi muhalefeti, muhalefeti paylaşabilmek ve beraber yürüyebilmek söz konusu olduğu zaman bu hükümetin başta kalması, politikaların geçerli olması hayatta mümkün değil.